Söylüyor. Ben söyleyeyim, onlar söylüyor. Peki şeriata karşı olduğunu söylüyorsun da şeriatın bir icabı olan kurbanın derisine niye sarılıyorsun sen? Madem karşısın, her şeyine karşısın. Bu çelişki değil midir Müslümanlar? Çelişki var burada. Hale bakın ya. İnsan karşı olduğu bir şeyin her şeyine karşı olur. Hem şeriata karşıyım diyeceksin, hem şeriatın kurbanının postunu kapışmaya kalkacaksın. Bu ayıp, çok ayıp, çok çirkin bu. Olmaz böyle şey. Yahu şeriat kardeşim, açın bakın lügatlere, en küçük, en basit lügatlere bakın. Allah'ın emirleri ve yasaklarının bütünü şeriattır diyor. Mesela ben şeriata karşıyım diyen bir adama sorsanız ki, lütfen sorun. Sormanızı istiyorum. Ben şeriata karşıyım diyen bir adama sorun. Sen sünnetli misin değil misin diye sorun. Ne diyecek? Ya sünnet olmak neyin icabıdır söyleyin. Şeriatın sünnetse. Şeriatın delili kitap, sünnet, icma, kıyas. Ya bu ne sapıklık, bu ne çelişki. Ben şeriata karşıyım diyen bir adama sorun. Kendi kızıyla, kız kardeşiyle nikahlanmak ister mi istemez mi? Ne dersiniz? Kız kardeşimizle nikahlanmayı yasaklayan kimdir? Şeriat ya! Şeriat! İşte ayet okuyorum. Ayet burada. Nisa yazın. Nisa suresinin 23. ayeti. Allah diyor ki: Hurrimet aleyküm ümmehâtüküm. Anneleriniz size haram oldu. Annenizle evlenemezsiniz. Ve benatüküm. Kızlarınızla evlenemezsiniz. Ve ehavatüküm. Kız kardeşlerinizle evlenemezsiniz. Ayet okuyorum. Ve ammatüküm. Halalarınızla evlenemezsiniz. Ve halatüküm. Teyzelerinizle evlenemezsiniz. Bir Müslüman evlenemez bunlarla. Niye? Bu haramlar, bu emirler Allah'ın nesidir? Şeriatıdır. Şeriat, bu kelimeyi alışın. Bu kelimeyi ağzınızdan düşürmeyin. Bir Müslüman kız kardeşiyle evlenemiyorsa bu şeriatın yasaklamasından dolayıdır. Ben şeriata karşıyım diyen adamın kızıyla cinsi ilişkiye geçmesi lazım. Çünkü şeriatın hükmü bu. Görüyor musunuz? Yani ne korkunç bir curcuna içerisindeyiz, ne korkunç bir çelişki altındayız.
Cünüplükten çıkmak için gusül abdesti almak neyin icabıdır söyleyin. Peki bu şeriata karşıyım diyen cenabetler gusül abdesti almıyor mu bu hayvanlar? İşte şeriat ya bu. Vallahi benim aklım almıyor bu işleri. Nasıl olur ya? Gusül abdesti almak Kur'an'da bir hükümdür, şeriatın icabıdır. Ne diyor Cenab-ı Hak? Ve in kuntum cünüben. Okuyun ayeti. Fettahheru. Cünüp olduğunuz zaman boy abdesti alın. Şeriatın hükmüdür bu. Şeriatı kabul etmiyorum diyenlerin vallahi cünüp gezmesi lazım. Bak icabını söylüyorum ben. İcabı budur meselenin. Şeriatı kabul etmiyorum diyenin annesiyle yatması lazım. Affedin beni. Çünkü şeriatın icabıdır annesiyle nikahlanmaması. Bakın ayet okuyorum burada. Bir Müslüman delikanlı süt emdiği kadının kızıyla nikahlanabilir mi? Bu neyin hükmüdür? Şeriatın ya. Daha nasıl şeriata karşı oluyor bu adam? Ne oluyor bu işler? Müslümanlar biz bu Kur'an'ı ne zaman anlayacağız ya? Öldükten sonra mı anlayacağız yoksa? Evet. Bugün hurrimet aleykümül meytetü ve demü ve lahmül hınzir. Ölmüş bir hayvan leşi yemeyi, kan içmeyi, kan yemeyi, kan içmeyi, domuz eti yemeyi bize yasaklayan Allah'ın nesidir? Şeriatıdır. Ben şeriata karşıyım diyen adamların gazoz yerine kan içmesi lazım, leş yemesi lazım. Şeriatın hükmü diye biz leş yemiyoruz. Şeriatın hükmü diye biz domuz eti yemiyoruz. Ben şeriata karşıyım diyen bir adamın kurban derisi toplamaması lazım, domuz derisi toplaması lazım. Dikkat edin. Kur'an'ı konuşuyorum, bakın her konuştuğum ayettir. Ve bu konuşmamın hesabını her yerde vermeye hazırım. Anayasa Mahkemesi'nde bile. Neymiş mi yani? Neden çekiniyor, neden korkuyor, neden pısırıklaşıyorsunuz? Neden sakınıyorsunuz, neden susuyorsunuz?